Babanla ben birbirimizi ilk gördüğümüz an aşık olduk. Araya onca yol, onca yıl, onca hikaye girdi. Ve biz birbirimizden hiç kopmadık. Kopamadık. Ve bu akşam senden bugüne kadar bu gerçeği sakladığımız için özür dilemek istedim. Timur.
Sen üç yıl önce annenle birlikte geldiğinde ben senin benim kızım olduğunu bilmiyordum.
Evet. Timur evli olduğu için biz söyleyemiyorduk bunları.
Ya tabii bu bir gerekçe değil yani. O yüzden ben sana babalık yapamadım. Ha, tabii bu bahaneler e, hiçbir şey yaptıklarımı aklamaz. Ha, sana bütün yaşattıklarım için özür dilerim.
Peki bu yüzden mi beni İngiltere'ye göndermeye çalıştın?
Evet, yani hayallerine destek olmak istedim.
Umay'ı desteklemiyorsun ama. Onu daha az sevdiğin için mi? Yoksa benim geleceğimi umursamadığın için mi yapıyorsun bunları?
Parlacığım.
Tamam. Tamam. O zaman ben de bir şey ekleyeyim. Hayatımın şu anına kadar en çok istediğim şey neydi biliyor musun? Bir ailemin olması. Eve geç gelince bana kızan bir babam, beraber sofraya oturduğumuz ya da işte ne bileyim aile aktiviteleri yaptığımız, sofraya geç geldiğim için beni fırçalayan bir babamın olmasını çok istedim. Ama olmadı. Olmadı.
Bir tanem. Parla bak biz seni gerçekten iyi anlıyoruz. Ama hepimizin biraz zamana ihtiyacı var. Emin ol her şey istediğinden daha güzel olacak. Değil mi sevgilim?
Baba. Ne oluyor?
O, Umay. Ee, Umay kızım bir din...
Dokunma bana.
Umay. U- Umay bekle, Umay.
Parla sana inanmıyorum. Parla sana gerçekten inanmıyorum.
Senin için yaptım anne. Her şeyi herkesin artık öğrenmesinin vakti gelmişti. Senin için yaptım, tamam mı?
Pes. Bu kadarına pes.
Alo.
Uras. Uras yardım et. Kardeşin öğrendi Uras.
Ne? Ne diyorsun ya? Nerede Umay?
Bilmiyorum, ne olur yardım et Uras. Bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum.
Of tamam, kapat kapat. Ben sana haber vereceğim hadi. Baba ya.
Abi.
Umay neredesin?
Abi çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu.
Biliyorum. Biliyorum. Neredesin? Bana nerede olduğunu söyle, ben seni almaya geleceğim. Söyle.
Taksiye bineceğim, eve geleceğim şimdi.
Tamam tamam, ben kapının önünde seni bekliyorum, tamam mı? Gel, geldiğinde konuşuruz.
Tamam. Tamam.